Sayın Valim, hangi takımı tuttuğunuzu bilmiyoruz ama bugünden sonra buraya ilk gelen Beşiktaş Başkanı olarak Beşiktaş'ta yapma için geldik.
Çok teşekkür ederim.
Böyle. Hakan'cığım sana da.
Yapamadınız abi, yapamadınız.
Bir de şöyle çevirin, sponsorumuz da görsün, görsün.
Aa, evet, evet.
Parayı onlar veriyor efendim. İnşallah saklarsınız, biz de hatırlarsınız.
İnşallah. Şerefle her zaman hatırlarız ve saklarız Sayın Başkanım. Beni ziyaretlerinden dolayı duyduğum şerefi, sevinci ifade etmek isterim. Ve büyük bir duyarlılık göstererek Çanakkale Zaferi'nin savaşının yüzüncü yılında hem Beşiktaş futbolcuları, şehitler için hem de bütün şehitlerimiz için bir mevlüt, bir e, hayır programları da oldu. Onun için de özellikle teşekkür ediyor ve Allah kabul etsin diyorum. Ülkemizde diyeceğim ama az önce Sayın Başkanım ifade ettiler. Dünyanın her yerinde Beşiktaşlılar var. Türkiye'nin her ailesinden, her köyünden Beşiktaş mensubu insanlar var. Ve Türkiye'nin her köyünde, her ailesinde neredeyse olduğu gibi şehidi gazi, gazisi var. Bu yüzden herkesin yüreğinin, milletimizin yüreğinin bir parçası Çanakkale'de. Bunu hep ben ifade ediyorum. Ve Beşiktaş'ın da yirmi iki futbolcu, iki takım eder Sayın Başkanım. Nasıl bir özveriyle milletimizin o dönem tek yürek olduğunun en büyük göstergelerinden bir tanesi de hakikaten bu futbolcularımızın buraya savaşa gelmesi ve şehit olmalarıdır. Çünkü kulüpler kolay oluşmaz, kulüplerin sporcuları kolay yetişmez ama bu kulüp bozulur diye düşünmemişler. Bu takım devam etsin hiç değilse diye düşünmemişler. Canlarını diğer bütün milletimizin evlatları gibi bizim ebediyetimize, nesillerimize, vatanımıza, haysiyetimize, dinimize, namusumuza feda etmişler. Bu yönüyle de ben Allah'tan rahmet diliyorum. Hem Beşiktaşlı futbolcularımıza hem de diğer bütün şehitlerimize, gazilerimize, ecdadımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Çok sevindim Sayın Başkanım haberinizi az önce. Türkiye'nin her ilinde bir okul yapacağınızı, bugüne kadar yaptıklarınızın üzerine de tamamlayacağınızı ifade ettiniz. Spor okulları açacağınızı söylediniz. Gençliğimiz az önce ifade ettiğiniz gibi bilgisayarla hakikaten çok meşgul ve yetişme tarzında topraktan, tabiattan, sokaktan, hayatın diğer alanlarından uzak yetişiyorlar. Bu gelecek açısından bir problem hakikaten oluşturabilecek bir durum. Ama taraftar olmak bile, takımı desteklemek bile, onu takip etmek bile milletin psikolojisine güzel etkiler eden, onu takip etmek milletimizin e, e, her bir ferdinin güzel şeylerle meşgul olmasını sağlayan bir e, faaliyet, spor. Bu okullarda da eminim ki e, profesyonel dünya çapında her tür sporcu, sadece futbol değil dediniz, sporun her alanında e, önemli sporcular yetişecektir. Bunu temenni ediyorum. Tekrar Çanakkale'ye, hepimizin, milletimizin şehrine hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun efendim.
Bir defterimiz var.
Tabii ki.
Hatırası olsun, imzalarsanız Sayın Başkanım. Bir de bir küçük takdimimiz olacak. Seramiğin dünyada belli merkezlerinden birisi Çanakkale.
Evet.
Ve bir seramik sanatçımız, tasarımcımız bu çalışmayı yaptılar. Beyaz Barış'ı, bunlar da insanlığı ve elle madalyamız bu da. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, şehrimize, bütün e, milletimize zafer madalyası olarak verdiği, hemen orada karşıda da olan madalyanın bir örneği. Bunu da takdim etmekten onur duyarız.
Çok naziksiniz efendim. Çok teşekkür ederim. Ben masamın hemen arkasında şerefle bunu
Teşekkür ederim. Sağ olun.
koyacağım efendim. Teşekkür ederim.
Bir de e, Bu da bir Mehmetçiğin yaralanmış Anzak askerini kucaklaması, gerçek hayattan, gerçek bir olaydan alınmış bir e, figür. E, gelincik yarımadanın bitkisi ve zarif bir e, bitki. Düşündük ki Türk bayrağımız, biz zaferi kazandık. Şanlıyız, onurluyuz ama Mehmetçik kendisini buraya yok etmek için gelen düşman askerini, yaralanmış olan bir askeri kucaklayacak kadar şefkatli, adil, içinde insani duyguları barındıran ve bu da çorak kurak bir alandan, savaşın ortasından bir gelincik, yeniden bir hayatın doğuşuna yönelik ve adını da Barış Mümkün koyduk. Hakikaten bu tablo barışın mümkün olduğunu, insanlığın barışabileceğini, Allah'ın insanın özüne o duyguyu verdiğinin ifadesi olarak takdim etmek istedim.
Teşekkür ederim efendim.
Çok bekleteceğim sizi. Bir de minyatür sanatçılarımız İstanbul'da çalışma yaptılar. Çanakkale'yi konu aldılar. Tablolar yaptılar. Biz onun bir albümünü bastırdık. İçinde her birinde ifadeleri, ne anlatmak istedikleri var. Bunu da takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Dünyada savaşlar hep düşmanlık doğurmuştur. Dünyanın tek dostluk doğuran savaşı Çanakkale'dir.
Evet.
Yani burada ölen insanlar, mezarları var. Fakat burada Atatürk'ün, Ulu Önder Atatürk'ün söylemleriyle dostluk oluşmuştur. O da bir ilktir. Bu da zaten bence onun bir göstergesi efendim.
Teşekkür ederim.
Burada
Arkadaşlar.